You don't know what's behind those blue eyes.
Ben bundan <laughs> sen de gel kardeşim, yalnız almayayım. Ben bundan önce Apple Destek ekibinden ben Meral'dim. <laughs> Twitter'larda ben vardım. Daha sonrasında Apple üzerinden bir araştırma yapıyorum, core sistemi üzerinden. Yaptığım araştırma da şu. Onika Tanya Maraj, Tanya Maraj Onika diye böyle birkaç tane kombinasyon deniyorum. Sonra bana gelip diyorlar ki sen Amerikalı bir rapçi aratmışsın, doğru mu? Ben de diyorum ki no no no, <laughs> alakası bile yok. Benim öyle bir şeylerle işim yok diyorum başta. Daha sonrasında tekrardan arıyorlar, tekrardan soruyorlar. Sen diyorlar Nicki Minaj'ı aratmışsın, biz bunu sistemden görüyoruz. Ben diyorum ki Allah Allah, aratmış olabilirim, yalan söyleyeyim. Bana da diyorlar ki ha öyle mi? Nicki Minaj'ı o zaman diyorlar.
Bir şey söyleyeyim mi?
Siktir.
Yani işin sonucunda işten çıkmak durumunda kaldı ama şöyle bir ayrıntı var. Nicki Minaj Meral'i takip ediyor.
Bana doğum günü mesajı attı. Ve ben hiçbir şey yazmadan attım. Zaten mesaj attı. Bu şeyler var ya, Snapchat'teki emojiler işte kişileştirilmiş. Onlardan attım. Love you, happy birthday'de 2 tane.
Bereyi yanlış takmışım da. O yüzden ablam düzeltti. Ben de diyorum ki neden insanlar bana salak sapan bakıyor? Çünkü böyle burası bir şey gibi kalkmış. O yüzden şimdi düzelttim. Şu an Kadıköy'deyiz. O kadar kalabalık ki geldiğime pişman oldum ki zaten normalde Kadıköy'ü sevmiyorum. Şimdi eve gidiyoruz. Saat 6:30 oldu. Öyle. Durum güncellemesi. Şu an arka kameradan çekiyorum ve amele gibi duruyorum çünkü sesim gelmiyor. O kadar yağmur yağıyor ki şu an bir de üşüdüm. Eve gitmek cidden gözümde büyüyor. Uzun zamandır çünkü dışarı çıkmadım. <laughs> Uzun zamandır dışarı neden çıkmadım acaba? Orasını da zaten biliyorsunuz ama. Şimdi eve gideceğiz.
Öyle dehşet yağmur yağıyor ve üşüdüm. Aslında üşümedim de böyle ellerim dondu diyebilirim. Öyle Kadıköy başta çok kalabalıktı. Şu an biraz daha boş. Göstereceğim. Yani yine bu boş hali ama en azından şu an pek kalabalık değil. Normalde buraya arabayla gelecektim de arabayla kesinlikle gelemezmişim. Hem insanlar her yerde deli gibi yürüyor hem de arabayı park edecek bir yer bulamazdım. O yüzden de arabayla gelmekten vazgeçtim. İlk defa toplu taşımaya bindim uzun aradan sonra. Tekrar toplu taşımaya bineceğim ama umarım kalabalık değildir. Bu arada bir şey <laughs> söyleyeceğim. Kalabalıklaşmaya devam ediyor. Ben zannettim ki az şey kalmıştı. Az insan var falan filan ama bayağı insan var bu arada şu an. <laughs> Pazar gününe ışınlandınız. <laughs> Yine bir ışınlanıyorsunuz. Ben anlamadım. Yemin ediyorum ışık hızında gidiyorsunuz videoya. Dün Kadıköy'deydim. Görüntüleri görmüştünüz zaten. Böyle stabil, böyle salak sapan bir gün yaşadım. Onun öncesinde de Aylin'le birlikte kahvaltı yaptık. Aylin'lerin kafesinde. Orayı çekmedim. Hatırlamıyorum çünkü hangi ara gittim, hangi ara kahvaltı yaptım falan. Çünkü uyandım gibi gittim ve biraz geç saatte gitmiştim. Biraz kafam iyi değildi. <laughs> Bundan dolayı da işte ne derler ona, çekemedim orayı pek hatırlamadığım için. Bugün de kahvaltı falan yaptık bir iki saat önce. Şimdi Ezgiler gitti. Ezgiler yine bizdeydi. Sonra annemler geldi. Şimdi temizlik yapacaklar. Ben de yapacağım. Odamı falan toparlamam lazım. Odamdaki birkaç tane böyle çamaşır falan var. Onları yerlerine yerleştirmem lazım. Daha sonrasında camımı silmem lazım. Camımı bok götürüyor. Ve bilgisayarın ekranı toz içinde kalmış. Bayağıdır açmadığım için. Onun haricinde başka birkaç tane de biblo var. İşte obje, Zdin Home'u yükleyeceğim. Onları şey yapmam lazım. Bugün de The Zidin'den şeyi paylaştım Instagram hesabından. İlkbahar koleksiyonunun kıyafetini paylaştım bir tane. Spoiler verdim.
O da Cuma günü yani 12 Mart'ta yayında olacak bütün ürünlerle birlikte. Sadece bir ürünün fotoğrafını çekip, Reels'ı çekip ona editledim falan işte dün gece. Onlara attım. Bu sabah da bir post attım. Şimdi de internet sitesine ürünleri yüklemeye başlayacağım yavaş yavaş. Sonra ürün kodu falan yazayım derken zaten büyük ihtimal gün bitecek. Ertesi günde artık iş var. Onları ayarlamam lazım yani bugün. Bu arada elim yani şu an uyuştu. Elim kolum. Tripodun şeyi kopmuş. Metal kısmı var ya işte telefonu koyduğunuz. Orası koptu. Nasıl koptu bilmiyorum ama böyle yapışkan bir şey de değil. Şu an bakıyorum da böyle metal de nasıl koptuğunu anlamadım. O tripod ucundan alacaktım Kadıköy'de vardır diye. Ama Kadıköy'den bakmayı unuttum. Çekmiş olduğumuz meşakkatli olan Reels'ı göstermek istiyorum. Cidden geçiş yani videodaki geçişi ayarlamak için 1 saat harcadım. Videoyu çekmek için 2 saat harcadım. Toplam 3 saatimiz gitti. Gecenin birinde başladık, 3'ünde bitti. Şimdi onu izleteceğim. Müziksiz versiyonunu izleteceğim. Müzikli versiyonunu izlemek için Zdin'in Instagram hesabından bakabilirsiniz. The Zdin'den. Çünkü telif gelmesini istemiyorum videoya. O yüzden sesini kapattım. Şimdi videoyu gösteriyorum. Görünüyor mu şu an? Görünüyor. Şimdi birazdan gelecek olan geçişi yapmak için bir saatimi aldı yani. Şimdi bu bayağı meşakkatli bir işti. Müziğin yerini koymak, yani müziğin yerini tutturmak, daha sonrasında işte tam oraya el hareketini falan ayarlamak cidden çok zormuş, onu anladım. Ama iyi iş başardığıma inanıyorum. O yüzden çok beğendim. Attığımda da zaten birçok kişi şey yazmış işte sen montajladın falan diye de. Bilmiyorum, bence çok iyi oldu. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorum olarak belli ederseniz çok sevinirim. Çünkü dahası gelecek, dahasını çekmek istiyorum. Yani böyle nasıl söyleyeyim. Benim Zdin için çektiğim videolar genellikle, daha doğrusu çekmiş olacağım videolar. Çünkü birkaçını atmadım. Bir sürü videosu var ama 30 saniyelik, 15 saniyelik. Reels değil, biraz daha böyle promo tarzı. Kısa promo diyebiliriz. Çekim güzel oluyor. Bu sefer nasıl söyleyeyim, editi çok kötü oluyor. Editlenince çok kötü oluyor. İşte karelerde kayma falan oluyor. O yüzden atmadım. Şu an tekrar çekimlere başladım işte. Bir yaptıkça böyle işte içime sindikçe atmayı planlıyorum. Ki ben böyle kısa promoları çok seviyorum. Özellikle işte böyle çok gösterişli ya da seksapaliteli veya böyle yani dikkat çekici olan videolar benim çok hoşuma gidiyor ve videonun içinden çıkamıyorum ve bunu da karşı tarafa aktarmak istiyorum. Hani izlesin ve desin ki hani wow nasıl güzel bir video. O yüzden kendimi bu konuda geliştirmek istiyorum ve bu konu hakkında birkaç tane çalışmada bulunacağım. İlerleyen haftalarda Bu konunun üstüne biraz gideceğim ve çekimlerine başlayacağım. Ortalık da biraz açılmışken. Hafta sonu çünkü kapalı olduğu için işten dolayı hiçbir zaman ayıramıyordum bunlara. O yüzden de bunları da ekstradan bir zaman ayarlayacağım. Bir tane drone çekimim olacaktı. O drone'la çekim yapmam için de gerekli yerlerden izin almam gerekiyormuş. Ve şimdi o izin işlerini falan halletmem lazım. Eğer olursa çok güzel bir yerde bir çekim yapacağım. Eğer olmazsa da zaten görmemiş olacaksınız ama umarım olur. Yani insanların yani sosyal hayatının ihlalinden falan, ihlali mi de? Şey demişlerdi bana. İnsanların özel hayatına ihlal mi? Öyle bir şey varmış. <laughs> Tam bilmiyorum yani. Gizlilikle ilgili bir şey. Özel yaşama saygı gibi. İşte etraftaki insanların görünmemesi falan lazımmış. O yüzden de drone çekim yapılabilen böyle özel yerler varmış. Ama oralarda böyle çimenlik falan oluyor. Yani ne yapacağım ben, at mı koşturacağım orada? Biraz daha böyle doğal, biraz daha böyle şehir içinde olan bir yer istiyorum. O yüzden de bunun için güzel bir konum var aklımda. Böyle zaten insanların tam olmadığı saatlerde falan böyle sabah 7-6 gibi zamanlarda çekmek istiyorum. Onu da bakalım iznini alabilirsem çekeceğim. İznini alamazsam zaten artık sıçtım. Yapacak bir şey yok. O hayalimi de gerçekleştirmek istiyorum. Çünkü aklımda güzel böyle storyboard var ve o storyboard'u videoyu çok güzel bir şekilde yansıtmak istiyorum. Bakalım. Bekleyeceğiz, göreceğiz artık. İznini bir almaya çalışayım. Alamazsam. Umarım alırım ya. Alırım. Alırım, neden alamayacağım ki? Deyip alamıyormuşum. Kesin alamayacağım da neyse. Bir saattir burada lak lak yapıyorum. Biraz artık odamı toparlamam lazım. Saat 5 olmuş. Video bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu arada biraz hastayım, o yüzden sesim hırçıldı çıkıyor olabilir. Tonsilitlerim şişti. İltihaplandı yani şu an ağzım olduğu gibi iltihap. Ve çok kötü bir durum. Bayağı yatak döşek ateşli bir şekilde yatırıyor size. Daha yeni yeni iyileşiyorum. O yüzden sağlığınıza da dikkat edin. Abi tavsiyesi. <laughs> Görüşmek üzere. Bir sonraki videolarda dediğim gibi görüşürüz. Bay bay.